Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Hemen kahvaltı hazırlığına başlıyorum. Saat bire geliyor. Sabahtan çorba içildi. Ben uyanamadım. Akşam canlı yayın yaptığım için Instagram'da yine uyanamadım. Ee, o yüzden Alişim de kaldırmadı sağ olsun. Tavuk çorbası vardı ya böyle e, kapamadan dönen tavuk çorbası. Ondan içtiler Caner'le beraber. Tabaklarımı çıkardım. Instagram'dan sormuşlar linkini paylaşır mısınız diye. Onu göstermek için çıkardım. Hem kahvaltı hazırlığına da başlıyorum. Caner'cim önce yumurtalı ekmek istedi. Sonrasında da e, böyle fırına sürmüştüm ya ben, hani üstüne böyle kaşar, e, domates sosu falan yapmıştım. Ondan istedi. E, artık ondan yapacağım. Çocuğun gönlü olsun. Çayımı demledim. Şöyle. Bir tanecik poğaçamız var. Şimdi ben hemen kahvaltı hazırlığıma başlıyorum arkadaşlar. Neler yaptığımı göstereyim. Sucuk da ekleyeceğim bu sefer içine. Maydanoz falan ekleyeceğim. Domates, kaşar. Hadi başladım ben. Kaşarımı rendeledim. Sucukları böyle küçük küçük doğradım. Maydanoz da doğradım arkadaşlar. Şimdi üzerine domates sosumu ekleyeceğim. Domates sosumu alıp geleyim. Domatesim yazdan yaptığım. Şöyle bundan da ekleyelim biraz. Domatesi ekledim. Üzerine karabiber, kekik, kırmızı toz biber, tuz, onları da ekledim arkadaşlar. Yumurta kırsam mı diye düşündüm ama yumurta kırmayacağım. Sadece üstünü böyle pişireceğim için. Ee, böyle. Şimdi hemen ekmeklerimi de bir hazırlayayım. Tepsiye dizeyim. Onun üzerine de bunları bir güzel yayacağım. Fırında sadece üst e, ayarda böyle ızgara ayarı oluyor ya fırınların. Onu da pişireceğim işte. Hadi yapalım. Üstünün malzemesi hazır arkadaşlar. Böyle. Bugün de kırmızılara büründük kızlar. <laughs> Oo, böyle işte. İç malzememiz, yani üstünün malzemesi hazır ekmeğimizin. Şimdi ekmeğimi dilimleyeceğim. Ondan sonra da şöyle fırın tepsime dizeceğim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Akşam Instagram'daki canlı yayında <laughs> beni izleyen arkadaşlarım diyor ki Yeliz'cim sen soruyorsun ben de sana cevap veriyorum diyor. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel, çok mutlu oluyorum gerçekten. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Eğer iyi değilseniz, üzüldüğünüz yerler, noktalar varsa boş verin. Hiçbir şey sizden kıymetli değil. Gerçekten hiçbir şey sizden kıymetli değil. O yüzden bir de şunu düşünün üzüldüğünüz zamanlarda. Yarın öbür gün hatırlamayacaksınız. Bugün kafanıza takılan şeyi iki gün, üç gün, bir hafta sonra hatırlamayacaksınız. O yüzden hiç üzülmeye değmiyor. Bir düşünün, geriye bir gidin, bakın. Ee, öyle olduğunu anlayacaksınız. Yani böyle e, karı koca arasındaki tartışmalarda, kavgalarda da olur genelde. Hani ben öyleyim mesela. Kızarım, sinirlenirim, küserim. iki üç gün sonra neydi acaba derim. O iki üç gün ziyan olmuş olur. O yüzden gününüzün, anınızın kıymetini bilin. Hiçbir şey için bunu almayın yani.
Evet, ekmeği de kestik. Aslında dilimli ekmek vardı evde. Caner dedi ki ben onu sevmiyorum anne dedi. <clears throat> Şöyle var da sert oluyor o dedi. Şöyle. Aslında bunu da koyacağım. <laughs> Şey diyor bana çocuğum. Anne diyor, e, oğlum dedim malzeme az dedim, böyle kaşarımız az dedim. Beş tane çıkmaz mı diyor. Üçünü ben yesem ikisini sen yesen olmaz mı diyor çocuğum. Dedim yapacağım tamam dur bakayım dedim hani. <laughs> Ona da güldüm. Hani dedim ablana. Caner'cim çok seviyor yemeği, seviyor çocuk şimdi yani yalan değil. Sever. Kendi başına geçer mutfağa. Hazır yemek varsa koyar, yer, halleder yani. Maşallah subhanallah çocuğuma. <laughs> Vallahi arkadaşlar Instagram'da canlı yayınlar çok güzel oluyor ama erken saate çekmem lazım. <clears throat> Şöyle ekmeklerimizi hazırladık. Erken saate çekebilirsem. Ne oldu bebişim? Ses ver, ses ver. Ses ver. Caner geldi şimdi buraya. Ses ver. Ee, erken saate çekebilsem çok güzel olacak. Böyle ben de uykusuz kalmayacağım. Sabahleyin işime geç başlamayacağım. Saat olmuş bir. Caner'cim bak bu ekmekleri de koydum. Tamam mı? Şöyle e, dökelim bakalım üstüne. Tüh. Hemen ilk kaşıkta gitti yani araya. Şöyle şöyle yayalım. Önce şöyle birer kaşık koyalım. Sonrasında üstüne ekleme yaparız. Arttı mı, azaldı mı? Şöyle. Bir an sustum kızlar. Sizler neler yapıyorsunuz? Böyle kış günü kahvaltıya birazcık zor oluyor. Biz çok fazla böyle domates almadığımız için taze domates. Ama alacağım galiba. Zor oluyor çünkü böyle kahvaltıya bir yeşillik bir şey lazım oluyor da. Bilemiyorum yani ne yapacağımı. İnsan bunalıyor. Her gün her gün ne pişireceğim, ne pişireceğim. Şöyle. Caner'cim. Neyi bekliyorsun bebeğim sen? Dersin yok senin. Ama bak böyle sessiz sessiz olmuyor ama. Konuşabilirsin. Şunu ben bir güzel yayayım arkadaşlar. Şöyle üstüne koydum. Bakın. Şimdi bunu bir güzel yayacağım. Sonrasında da fırının en üstüne, ızgara, ızgara bölümüne. Ekmeklerimiz hazır arkadaşlar. Dediğim gibi fırının en üstüne şöyle, şöyle en üstüne koyuyoruz. Sonra şuradan sadece en üst, buradan da yüz yetmiş beş yapalım. Evet.
Tereyağını da koydum ocağa. Hemen yumurtamı pişireceğim. Akşamdan kalan tatlımız fırından çıkardım. Ekmekler şey olurken ekmekleri de göstereyim size. Ekmeklerim de pişti. Bakın şimdi tabağa alacağım. Hemen salona. Masamı hazırlamaya başladım. Vallahi ocağı sileceğim, camını sileceğim dedim ama silemedim biliyor musunuz dün akşam? Araya kaynadı vallahi. Şimdi hemen yumurtamı da pişireyim. Bütün malzememi salona taşıyayım işte, kahvaltımızı yapalım. Çayımız sıcak, onun da altını yakarım şimdi. Kırdım yumurtaları. Ekmeklerimizi de aldım arkadaşlar. Geldim sofraya. Ekmeklerimiz de hazır. Ay. Şöyle yumurtamı da getirdim. İki tane kırdım yumurtayı. Üç tane kırsam daha farklı olurdu da. İşte şunları da şöyle bir ayar yapayım ben. Reçelimiz ve zeytinimize. Şöyle yapayım. Ay bilemedim nasıl yapacağımı kızlar, gördünüz mü? <laughs> Evet böyle. Tabaklarımız. Şimdi çatalımızı getireceğiz. Ondan sonra bardağımıza çayımızı dolduracağız. Afiyet şifa olsun inşallah. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Çok pratik oluyor. Çok da lezzetli oluyor. Yanına farklı böyle çok fazla bir şey koymanıza da gerek kalmıyor. Çıkarmanıza gerek kalmıyor. Hoş geldiniz Ali Beyciğim.
Hoş bulduk canım.
Gelirken ne getirdiniz kocacığım?
Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim.
Gelirken kendimi getirdim.
Başka?
Bir de balık getirdim.
<laughs> Ne olacak şimdi o balık?
Balıklar yemek içindir.
E, dün akşam yedik.
Balık sevgisi vazgeçilmez.
<laughs> Dün akşam yedik, bu akşam yine balık.
Bugün ekstra ak balık.
Ak balık. Turna balığını pek sevmedik biz. Yani ben sevmedim.
Yani kılçık kılçık oranı biraz tuzlu.
Birazcık kılçıklıydı. Mutfağın ışığını açar mısın kocacığım? Vallahi göstereceğim size şimdi ak balığı diyeceğim ama dolaba koydum ben onu. Kocacığım balığı çıkarır mısın?
Bak temizlenmiş ama elim.
Çok çok şey istedim senden ama.
Temizlenmiş ama.
Mutfağımı topladım arkadaşlar. Kedişlerimiz de burada böyle oynuyor. Dün de ev temizlendi zaten. Ali şimdi balığı çıkarsın. Ben de yeni gelen kargomu göstereyim size. Evet, hamur dağıtıcı aldım arkadaşlar.
Ne ne?
Hamur dağıtıcı kocacığım. Böyle pankek yapmak için buraya basıyorsun. Bak bak böyle bak. Buraya basıyorsun, hamur akıyor böyle bölmeli bölmeli oluyor. Şöyle bir kurusun orada. Kapağı da var arkadaşlar böyle. Kapağını da üstüne kapatıyoruz. Allah'ım adam balık almış gelmiş gene. Ne yapacağız bilmem vallahi. Tatlımız var ya. Böyle işte arkadaşlar. Baştan bir küçük geldi gibi geldi böyle. Küçükmüş gibi geldi gözüme. Ama sonradan baktım. E, dokuz yüz elli. Hayır dokuz yüz elli değil. dokuz yüz. dokuz yüz mililitre.
Arkadaş burada.
Heh. Arkadaş burada. Bana sünger alacaktın kocacığım. Bak süngerim ne halde.
Alacağım, alacağım, alacağım.
Evet. Balığımız bu halde. Kaç tane aldın?
İki kilo.
İki. <laughs> Ali ya. İki kilo. Birer tane mi pişireceğiz şimdi?
Yani biraz tane pişsek yeterli diyorum.
Evet arkadaşlar. Ne diyorsun hepsine?
Bu hepsini yiyemeyiz ama ben balıkları temizleyeyim diyorum.
<laughs> Sen balıkları temizle de.
Şey şey aç.
Oh, hiç canım da çekmedi ama.
Kolumu geri şey yap.
Kolunu mu çekeyim? Azıcık bir markete gidelim daha. Çok bunaldım ben.
Yani markete kızımla git, kızımla git gel.
Arkadaşlar çok bunaldım ben. Birkaç gündür böyle çıkmak istiyorum. Az ben bulaşığı kaldırayım. Hiç hiç elleme dur.
Bıçağı aldım şimdi.
Neyse ben şu tezgahtan bulaşığımı kaldırayım arkadaşlar. Balık sıçramasın. Ondan sonra Ali Bey halleder burayı. Yani balıkları halleder. Ay konuşamadım. Şaşırdım, telaş ettim şimdi. Yıkanmış bulaşığım kirlenecek diye. Ali Bey'in işi bitti. Evet, fazla balığı da poşetledik. Kaç tane var kocacığım içinde?
Uzun bir süre sonra yarın yemek için.
Ya <laughs> yarın, yarın da balık yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi dondurucuya atacak onu. <laughs> Çaydanlıklar dizildi. <laughs> Ekmeğimizi de almış gelirken sağ olsun kocacığım ya. Şimdi artık ben de salata yapmaya başlarım herhalde. Ama erken sanki. Sen aç mısın?
Neyse, acıkırım ben sen hazırlayana kadar gibi geliyor bana.
Doğru doğru doğru. Evet. Üzüm yoruldun mu oğlum? Yoruldun mu? Babası balık temizlerken babasının ayağına ayağına atladı durdu. Bakın nasıl nasıl hızlı nefes alıp veriyor arkadaşlar.
Babası değil mi?
Akciğerlerinde ödem vardı. Pandemiden dolayı götüremedik. Antibiyotik kullandık. Pandemiden dolayı götüremedik hastaneye. Karantinadaydı e, hocası Cansu'nun.
Evet, tek antibiyotik verecekler.
Ay. Ay minnoşum minnoşum. Oh. Ha, ah. Ah şımarık seni şımarık. Seni şımarık oğlan seni. Çok tatlı teyzeleri ya. Kendini nasıl sevdiriyor bir görseniz. Nasıl sevdiriyor kendini, nasıl sevdiriyor minnoşum.
Bu akşam hurmaları yiyelim.
Tamam yeriz kocacığım. Hurmamız da var. Neyse ben şimdi şuranın e, balık şeyini bir temizleyeyim, tahtayı falan. Bardakları kaldırmadım vallahi, suyu süzülmemişti. Onları da makineye atmıyorum. Bir de şu e, aparatı da almıştım ben arkadaşlar. Böyle patatesi falan şekilli kesmek için. Bunu da almıştım. Aslında vardı. E, sonra kayınvalidemler bize geldiğinde ben bununla patates kızartmıştım. İşte kayınvalidem de şey dedi, baban dedi böyle cipsleri çok seviyor falan dedi, ince ince kesmiştim. E, benim yok bundan deyince al götür anne sen, ben alırım kendime demiştim. Anca şimdiye nasip oldu. Herhalde iki sene falan oldu.
Öyle mi olmuştu?
İki sene falan olmuştu. Ya senin haberin yok tabii, sen evde yoktun. Sen işteydin. Biz gelin kaynana konuşuyoruz öyle. <laughs> Ona vermiştim işte, şimdi kendime de almış oldum. Öyle. Ben şimdi salatamı falan bir yapayım bakayım. Saatte kaç oldu? Saat beşi yirmi geçiyor öyle. Saat beşi yirmi geçiyor. Hiç bu saatlerde alışkın değiliz yemek yemeye falan. Ha Aliş?
Yeriz yeriz.
Ya diyor hala yerde teyzeleri. Allah'ım. Ben hazırlayayım. Tripodum da orada bekliyor. Bugün tripoda pek koymadım kamerayı. Bakalım belki bundan sonrasında koyarım. <laughs> Marulumu çıkardım. Bir de havuç alacağım arkadaşlar. Şuradan havucumuzu da alalım. Kabağım da var benim aslında. Bekleyen kabak var. Karnabahar var. Elmalar var. Hala elmalar da duruyor. Şöyle kapatalım. Havuçlarımızı da koyalım marulun içine. Güzelce salatamızı yapalım. beş tane balık bırakmış Aliş. dört tane pardon. <laughs> Gördüğüm şeyi de sayamadım. dört tane balık bırakmış. Ben de az değil mi dedim. Birer tane yeter dedi. E, tatlımız da var dün akşamdan biliyorsunuz. Dün akşamın aynısı menü arkadaşlar. Şimdi birazcık burada beklesin. Ondan sonra hemencecik yıkayacağım. Yıkayacağım. Salatamı yapacağım. Şuraları da falan bir halledeyim. Makineye atılacakları da atayım. Gerçi makineyi çalıştırdım ben. Atamam. Kenarda bekleyecek. Devam ediyorum arkadaşlar. Akşam yemeğimi hazırlayayım bir. Erkenden yiyelim bakalım. Saat altıya çeyrek var. Balığı ocağa koydum arkadaşlar. Böyle altını da kıstım. Yavaş yavaş kızarsın diye. Şu e, yağ sıçratmama telini de ben uzun zaman olmuştu almıştım. Şimdiye kadar da niye kullanmadım? E, açıkçası kendi kendime soruyorum yani. Böyle çekmecede durup duruyordu. Gerçekten tutuyor yağı. Yani sıçratmıyor etrafa. Böyle kapak yerine bunu koyuyorum artık. Bakalım şimdilik böyle. Sonrasında e, havucumu falan da işte yıkadım. E, şeyini soydum şöyle. Dışını. Marulun da suyu süzülsün diye burada beklettim. Şimdi salatamı da yapayım. Çorbamı da dolaptan çıkarırım, ısınır. Ondan sonra masamı da hazırlamış olurum zaten. Balıklar kızardı arkadaşlar ama şunu çevirirken parçaladım. Belinden kırdım. Balığın belini kırdım resmen. <laughs> Ondan sonra salatamı yaptım. Bolca soğan doğramışım. Dün akşamki gibi soğan kızartsam mı diye getirdim vallahi, soğan getirdim. Gittim merdivenden aldım, evde de yoktu. Yağımı da getirdim böyle. Yağımı dökeceğim işte salatanın. Soğanı biraz fazla olmuş diye o soğanı şey yapmayacağım herhalde. Hmm, ziyan olmasın diye salata yensin. Çorbam da ısındı. Dün akşamdan kalan çorbam. Çorbamız da ısındı. Tamamdır. Şimdi masayı da Amerikan servislerimi falan çıkardım. Bu akşam buraya hazırlıyorum arkadaşlar. Karşıya götürmeyeceğim, taşımayacağım. O yüzden bu akşam burada işim erken bitsin istiyorum. Oyalanmak istemiyorum yani. O yüzden hemen şimdi kaşığımı, çatalımı da koyayım. Ekmeği de koyarım hemen şuraya köşeye. Salata, balık, oh mis. Değil mi? Kışın en güzel menüsü. Her akşam yenmese güzel ama yani e, kurtarıcı oluyor bence.
Masamı hazırladım. Sesleniyorum, sesleniyorum. Kimse gelmiyor. Kimse beni duymuyor şu an. Evet. <laughs> Salatamız, çorbamız, balığımız. Çok şükür Rabbime bugün de masamız böyle. Allah'ım bereket versin, Allah'ım olmayanlara da versin, olmayanlara da nasip eylesin inşallah. Ben hemen bizimkileri bir çağırayım, sesleneyim, gideyim odaya doğru. Başka zaman gelmezler. Pişmedi mi, pişmedi mi, pişmedi mi? Bugün hiç uğramadılar vallahi, ne hikmetse. Hemen gideyim alayım geleyim şunları bari. Mutfağın son işlerini yapıyorum arkadaşlar. Çay demlendi. Masa toplandı, makine yerleştirildi. Tekrar yerine kirliler yerleştirildi.
Çaycı geldi.
Çaycı geldi ama <laughs> bekleyeceksin kocacığım.
Ben alırım bir bardak çayı.
Hayır hayır, beraber lütfen, ama benim işim bitmiş.
Bir bardak çay. Arkadaşım bir bardak çayımı alırım ben. Müdahale etme bana.
Ha, şimdi arkadaşım oldu öyle mi?
Hayat arkadaşım mı?
Ha, tamam o zaman. <laughs> Ay Allah. Neyse kızlar, ben de şurayı halledeyim de yetişeyim bari adama hemen. Bir tane de tatlı vereceğim. Hurmasını yedi. Ben de de tatlı falan yemiyorum. Öyle şey yok dedim ben de. Öyle şey yok. Sen şimdi çayını aldın.
Evet aldım. İlerliyorum.
Ben <laughs> bensiz çay içeceksin öyle mi? İçeceksin mi?
Bak şöyle.
<laughs> Geliyorum arkandan. Arkandan geliyorum. Salonu topla tamam mı kocacığım? Bak oralar dağınık bak.
Arkamdan gel.
Arkandan geleceğim tamam.
Gel gel.
Arkadaşlar benim böyle de bir dik süpürgem vardı. Kullanmıyordum, hiç kenarda duruyordu. Vallahi bunu da çıkardım artık. Şöyle e, halımda kırıntılar var. Onları da dedim şöyle bir alayım. Temiz olsun yani. Dün süpürdüm ama bugün süpürmedim. Ama halının üstü. Ya mermer desen olduğu için görünmüyor ama var yani bir şeyler arkadaşlar. Bir alayım.
Nasıl?
Üzüm de, <laughs> üzüm de bunu hiç görmedi.
Ben hurma yedim, çok güzel.
<laughs> Çok korkuyor süpürge sesinden. Bakalım ne yapacak. Artık tatlımı alacağım, çayımı alacağım. Ali Bey'le beraber içeriye gideceğim. İçeriye gideceğim. İki bardak çay içti ben siz arkadaşlar.
Yani say, çayımı mı sayıyorsun Yeliz?
Sayacağım tabii. <laughs> Ben siz yaptığın her şeyi sayarım. <laughs> İki bardak çay içti ben siz arkadaşlar. Şimdi hemen tatlı tabaklarımızı hazırlayacağım. Çayımızı da, çayımı, çayımızı değil, çayımı dolduracağım. Geçeceğim ben de içeriye. Arkadaşlar çayı doldurayım tatlımı koyayım dedim ya. Ondan sonra biz tatlıyı yedik, çayı içtik. <laughs> Aliş Caner'in yanına gitti odaya. Ben de salonda tek başıma dizi izliyordum. Ya beni Instagram'dan azarladılar mı ne yaptılar bilmiyorum. Ben doymuyorum. İki gündür doymuyorum. Şey paylaşmıştım yani tartıda e, şimdiye kadar görmediğim rakamları gördüğüm nasıl da belli oluyor falan demiştim. Böyle fotoğraf atmıştım, işte hikaye atmıştım.
Ondan sonradır doymuyorum ben. Vallahi çayın altına su ekledim. Ee, çayı tekrardan ısıttım. Tatlımı da aldım. Bir tane daha yiyeceğim. Bir dilim daha yiyeceğim. Artık balık yediğimizden midir nedir? Doymuyorum yani iki gündür. Ya da şeyden hmm, geç kalkıyorum ya. Ondan galiba. Acıkıyorum yani. Bugünlere acıkıyorum. Almam inşallah tekrardan kilo falan. <laughs> Ne güzel vermişken, incelmişken. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi çayımı alacağım, tatlımı da alacağım. Geçeceğim içeriye. Birazcık el işi yaparım belki. Artık e, bugün de böyle kapatalım. Bilmiyorum hani bugün nasıl bir video oldu anlamadım bile yani. Bugün nasıl geçti, hiçbir şey yapmadım gibi geliyor. Şimdi yemek yapmadım, temizlik yapmadım. Ee, ne bileyim sadece yatakları topladım, ortalığı topladım. Akşam oldu, Aliş geldi. Aliş geldikten sonra zaten şey olmuyor hani, daha hızlı geçiyor vakit. Bir de ben hani böyle dışarıya çıkmak istiyordum. Beni dışarıya da götürmedi. Kızınla gidersin dedi. E, yarın da şimdi sokağa çıkma yasağı var. Aa, bilemedim vallahi. İki gün daha evdeyiz. E, ondan sonra da yılbaşına yaklaşacağız. Hafta içi evde kalırsam. Çıkmaya da çekiniyorum. Kumaşımı da almam lazım. Örtümü yapmam lazım. Bilmiyorum, her şey birbirine karışmış durumda ama gerçekten bunaldım yani. Bu ara evin içinde bunaldım. Onu hissediyorum. Belki de o yüzden sürekli canlı yayın açıyorum Instagram'dan, böyle insanlarla iletişime geçmek, arkadaşlarımla konuşmak, o enerjiyi <clears throat> pardon enerjiyi almak, vermek falan filan işte. Kapandık evlerin için arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla atlatırız şu zamanı, şu günleri bir hayırlısıyla atlatalım. Normal hayatımıza ne zaman döneceğiz bilmiyoruz. E, Aliş'le işte şeyi izliyorduk, Kırmızı Oda'yı. Orada şey var ya, dışarıya çıkamayan kadın. Selvi, Selvi Hanım. Heh. <laughs> Ay kadın böyle dışarıya çıkarken korkuyor ya, böyle adım atarken falan, hani onun da fobisi o. Ee, izliyorsunuzdur muhtemelen cuma günleri, cuma akşamları izlemiyorsanız da mutlaka izleyin. Ee, Ali de diyor ki korona bittiği zaman insanlar böyle olacak. Maskesiz çıkıyorum, çıkıyorum, maskesiz çıkıyorum diye. Ona da bayağı bir güldüm. Vallahi ne duruma geldik, ne olacak bundan sonra, nasıl olacak hiç bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuz. Zaman ne gösterecek? Rabbim bir an önce şu hastalıktan kurtulmayı nasip eylesin. İnşallah herkese, hepimizi böyle sağlıkla, sıhhatle hastalığı atlatmış bir şekilde yaşamayı, arkadaşlarımızla buluşmayı, ailemizle bir araya gelip kucaklaşıp öpmeyi, sevmeyi nasip etsin Rabbim deyip artık bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Bugün de böyle tamamladık. Çayım soğumadan artık alayım çayımı. Çayın sonu. <laughs> Çayın sonu, çayın sonunu ben içeceğim. Artık vedalaşalım dediğim gibi. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir kalp, e, böcek, çiçek de koysanız olur yorum olarak. Beğenileri, yorumları unutmazsanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Ee, benim motivasyonum, benim enerjim de yorumlardan geliyor arkadaşlar. Bazen dönüş yapamayabilirim. Ee, çok yoğunluktan dolayı böyle hem Instagram hem YouTube. Kusura bakmayın sadece kalp atıp geçersem. Artık gidiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Nereden izliyorsanız, hangi şehirden, ülkeden, ilçeden, köyden belki. Nereden izliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.